Efe ilk önce senin ödülleri açalım ya. İlk ben açayım, tamam dur ilk ben açayım o zaman. İlk ben açayım. Haydi paketler. on tane paketimiz var. Rivals ödüllerimiz var. Yok yok tamam ilk ben açıyorum. İlk önce ne var? Satılamazların hepsi Rivals ödülü bu arada. iki tane nadir altın paketi. iki Jumbo Premium altın. iki tane de ne? Ha, iki tane de Jumbo Premium. Tamam. Karışık oyuncu paketiyle başlayalım. Haydi. Hocam taktikleri gösterir misin? Tamam gösteririm. Karma oyuncu paketi. Satılabilir paketlerimizi açıyoruz. Işığı kaldırdık. Sol kanat. Sterling alan be. Tamam. Para etmiyordur zaten aynen. Jumbo Premium altın paketi. Yok. Walkout da alamıyoruz ki. Portekiz, sağ bek, Ricardo Pereira. Dandik de olsa bir aynen öyle ya. Bir olduğunu yaşayalım ben. Onun heyecanını bir yaşayalım harbiden. Ha bir daha ben satılamaz almayacağım bu arada ya. Ben de iki paket üçte pik açacağız. Tamam tamam güzel. Ama iyi paketler yani. Nadir altın paketi. Haydi. Team of the Week geliyor ama kaleci kötü seksen iki. Evet gayet kötü bir paket. Daha yeni açıyoruz da şimdilik bir şey çıkmadı. Bir tane Team of the Week çıktı. Abi ben hep şeytana uyuyorum. Fazla paket olsun diye satılamıyor. Evet evet ya ben artık gerçekten satılamaz almayacağım. Yeter ya. O yüzden bir an önce Rivals'ta da e, yüksek liglere çıkalım. Birinci lige falan. Oradan en azından satılabilir ödülleri güzel olsun. Şu nadir altın paketini aradan çıkarmak istiyorum ya. Hiç sözleşmeyle falan uğraşamam. Yine Team of the Week. Yine mi Armani? Yok. seksen üç Joselu. Ben promoya beklettim zaten, hiçbir şey de çıkmadı. Çıkmıyor be abi zaten. Kesici, gölge, eldiven güzel. Tamam. Şimdi şu nadir karma oyuncu paketini bir açalım. Buradan bir şey geleceğini sanmıyorum ama belli olmaz. Oğlum bu ne Team of the Week'tir ya. Çok Team of the Week çıkardık ya. Jumbo Premium altın paketi. Kardeşim bir walkout, hadi board'u, board'u da vermiyor artık. Bir walkout falan gelecek mi acaba şu paketlerden bir tane? Hocam yirmi K var, forveti kime alsam ama Premier Lig. Jot, Jota Jota olabilir. Jota ne kadardı ki ya? Jesus aynen direkt Jesus üzmez. Üst düzey elektrum oyuncu paketi be açtım. Haydi. Yok abi ya yok gelmiyor. Gelmiyor yani.
Gelmiyor. Yok yok, Vardy, Vardy kötü ya. Vardy'ye hiç bulaşma. Satılabilirlerden bir şey çıkmadı. Satılamazlardan da zaten bir şey çıkmayacak. Bir walkout istiyorum ama sadece. Kaldırıyoruz ama boşa kaldırıyoruz. Oy Zakaria. Artık para etmiyor zaten. Bunlar Rivals paketleri, büyük karşılaşmalar paketleri. İngiliz stoperi gördüm mü? Godfrey gördüm gördüm. Çok çok iyi değil. Çok çok iyi değil. Oğlum bir kere şu kamera bir sola kayabilir mi acaba? Yok kaymam diyor ya. Yok ben sağcıyım diyor. Peki. Stoper Jimenez. Çok kötü. Çok kötü çok kötü. Bayağı kötü. En iyi kart evet bak Fekir olmuş. Şey de kullanılır. Jesus Navas da kullanılabilir. Ronaldo'yu zaten saymıyoruz da. Hadi bakalım. Açıyoruz. on bir ödülü değil mi bu? on bir ödülü. Tamam, Tomori veya Cancelo. O zaman açtım. Hadi bakalım. Oy. Ne demek? Valencia ya. Direkt Valencia. Bakar mısın? doksan bir çevikliği var abimin ya. Ayak dışı da var. Sert kafa da var. Serbest vuruş da kullanıyor. Daha ne olsun. Şunu da açtık. Ya. Ama Pedri geldi. Yani aynen. Başka bir şey yok değil mi? Aynen. Hadi bir tane bu ortadan güzel bir şey gelecek haydi. Martinelli iyidir bence de. Bunda, bu da fena kart değil ha. Ha iki zayıf ayakmış evet. Yüksek yüksek aslında fena kart değil de Martinelli. Martinelli nasıl? Yok aynen. Tamam Martinelli'yi al gitsin. Evet evet yine yine fena değil. Valencia abim ya. Oha on dört paket ne ya?
Ya aç satılamazları da. Direkt buradan şeyleri aç ya.
Tamam dur nerede? Heh, Ultimate ve nadir. Tamam açıyorum. Tamam nadiri açtım. Haydi bakayım. Yok. Ay. Casemiro oha. Güzel. Sağ sola gitmedi ama bunlar hatalı hala. Oo Modeste de geldi. Tamam. Hadi bir tane harbiden bir promo oyuncusu çıkaralım ya. Bak bundan gelecek ben hissettim ya. Ultimate paket. Haydi bakayım. Casemiro win win. Ya.
Bunun bunun arkasında olabilir bu arada. Oy. Çok kötü. Çok kötü. Baya baya kötü ya. Oy. Tarihin en kötü ultimate paketi bu ya. Bunları aşağı mı atayım? Tamam. Son. Aynen, Team of the Week'e kaldık. Açıyorum direkt. <clears throat> Haydi. Aha sola gitti. Martinelli ya.
Neyse.
Olsun olsun olsun. Arkasında bir şey olamaz değil mi? Yok. Tamam, bunu yukarı gönderiyorum. Efe'cim teşekkür ederiz. Öyle...
Aç diyeyim ya. Hadi aç aç.
Ha? Yok ya, açmayalım bunları.
Aç ya.
Açayım mı? Tamam hadi. Hepsini açıyorum.
Aç hepsini.
Tamam. Bakayım. Şunlardan başlıyorum o zaman ya. Şunlardan. Bunlar Rivals ödülleri değil mi? Karışık. Açalım, chat açalım diyor ya. <laughs> Bauman. Şuradan bir promo kartı çıkmazsa harbi büyük ayıp edilmiş olur ama. Yok, sola da gitmiyor ya. Gerçi sağa gidip şey falan çıktığı da oluyor değil mi? Ronaldo falan çıktığı da oluyor. Tamam. İyi bak, sende çok şey yok ya. Sende çok satılım. Bunları ne yapayım? Satıyorum. Ya, aşağı gönderiyorum, tamam. Paketler de güzel ha. Kötü paket yok yani o kadar. Şunu açalım. Küçük nadir, jumbo nadir yok mu? En iyi o paket bence. Var var, bir tane jumbo nadir satılamaz var. Laporte.
Mıydı ya bende?
Bence yok.
İyi var ya.
Yok.
Şey bunlar hep.
Tamam. Tamam. Hadi ya. Ee, mega paket. Şu ben nadir altın paketlerinden bir kurtulalım. Sen bu paketleri nereden aldın? Squad Battles falan bunlar. Ulan ya. Hangi şey? Ha- hangi dil? Oğlum bu nadir megalar falan nereden geldi peki? Baba adam kasıyor, grindliyor oyunu ya. Gümüş canavar falan diyorum. Ben ne diyorsun ha? <laughs> Öyle şeyler mi var oyunda? Yok, gümüş canavarları biliyorum da yani hiç benim onu böyle yapmak hiç huyum değil ya.
Sonra Efe'nin bir kadroya bakalım. Tamam, paketler bitince bakarız. Aa, kanka paketler çok kötü, evet. <laughs> Nadir altın paketi. Oğlum bir tane bir promosyon bir görebilecek miyiz artık? Yok. Hollanda sağ kanat ve...
Oo güzel.
Oo, Frimpong iyi bu arada ha.
otuz beş K mı? kırk K mı? otuz K mı?
Valla. İyi.
Düşmüş ya otuz K.
Frimpong güzel bek bu arada. Driblingi falan iyi yani, ben memnunum.
Almanya'da abi takım olarak koyarız.
Ha direkt.
Vallahi ben.
Aynen aynen. Mantıklı. Mega paketler haydi. Oğlum walkout gelmiyor. Oha, board bile gelmedi ya. E A, E A bitirmiş ya olayı. Şu megayı da açalım. Bundan sonrası biraz şey olabilir. Ne geliyor? Fransa, stoper, Kimpembe yok. Oo! Kounde ama Kounde güzel bu arada. Ama satılamaz işte ya. Lan sa- Kounde dün seksen falan değil miydi ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Nadir mega haydi.
Haydi ya.
Aa sola gitti ama İtalya verdin.
Hadi hadi Fransız.
Barella. Ucuz ama ya.
on K mıydı? on beş miydi?
Aynen öyle. Öyle bir şey. Vieira da geldi.
beş, beş mi?
Evet evet, Fransızlar iyi.
Bağlıyız ya hadi.
Haydi. Yok arkadaş. Yok yok.
Bari.
Ulan. Bayağı iyi şeyler çıktı aslında ha. Satılmıyor evet, öyle bir şey var. Efe'cim o zaman teşekkür ediyoruz. Ha bunu aşağı yollayacaktım, unuttum. Tamam, sen onu al atarsın. O zaman ben kaçıyorum. Ben V L'ye gideyim ya. Bana öne önereceğim bir şey var mı V L'de? V L'de önereceğim bir şey var mı bana? Ha, kadrona bakalım bir dur.
Valla tam bin öleceksin ya.
<laughs> Değil mi? Hiç taktik falan hiçbir şey yok. Vallahi kararsız kaldım ya. üç tane bundan mı, bir tane bundan mı ya? Bu paket harbi kötü ama ya. Aç nadir. Çok hızlı geldi o zaman, al. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Ulan Vinicius olsaydı be. Vinicius. Oğlum dur, kolun sesi var. Olsun be.
Arkasında da bir şey yok ki. Arkasında bari bir şey olsaydı. Arkası Vini yok be abi. Ulan daha bu neyse. Tamam yine fena değil. Fena değil, fena değil.